A B D Başkanı Donald Trump diyeceğiz yine Washington'da ulusal muhafız konuşlandırmanın kenti ne kadar güvenli hale getirdiğini kanıtlamak istedi. Bunun için bir restorana gitti ancak o restoranda Trump tepkilerin hedefi oldu.
Önce alkışlarla karşılandı. Saniyeler sonra protesto gösterisiyle karşılaştı.
Trump is the Hitler of our time! Free D C! Free Palestine! Trump is the Hitler of our time!
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, ulusal muhafızları başkent Washington'a konuşlandırma kararının doğruluğunu kanıtlamak istedi. Kentin ne denli güvenli olduğunu göstermek için Beyaz Saray'dan yalnızca birkaç yüz metre uzaklıktaki restorana gitti. Ancak Trump karşıtı Filistin destekçisi eylemciler, Trump daha masasına oturmadan A B D Başkanı'nı protesto etti.
Free Palestine!
Trump eylemcilere yanıt vermedi, küçümseyen bir ifadeyle gülümseyerek onları izlemekle yetindi. Daha sonra eliyle buradan gidin işareti yaptı. Güvenlik görevlileri Trump'ın talimatı üzerine eylemcileri restorandan çıkardı.
Trump is the Hitler of our time!